Merhaba sevgili akrepler, evinizle ilgili konfora yönelik düşüncelere sahip olabilirsiniz. Bu düşünceler ağırlıklı olarak tadilat ya da dekorasyonla ilgili olacaksa da ev değiştirmeye yönelik bazı planlamalar yapmanız da günün konuları arasına girebilir. Bugün 29 Aralık 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay, sabah erken saatlerde Uranüs'le kavuşup Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Duygusal dengemizi korumamız zor olabilir. Heyecanlı ve huzursuz hissedebileceğimiz gibi ani duygusal tepkiler vermemiz de mümkün. Baş ağrısı, migren gibi kronik sağlık sorunları nüksedebilir. Çevremizde oluşabilecek ani durumlar günlük planlarımızı değiştirebilir. Akşam saatlerinde zihinsel olarak konsantre olmakta zorlanabiliriz. Duygularımız ve hayallerimiz düşüncelerimizi etkileyebilir.
Akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz